Euzubillahimineşşeytanirracim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Madem şimdiye kadar Risale-i Nur'un hizmetinde inayet-i Rabbani'nin tecellisini inkar edilmeyecek derecede gördük. Her birimiz cüzi ve külli bunu hissetmişiz. Ve madem şimdi siyasetin ve dünyanın çok cereyanlarının birbirine karşı tahşidatı oluyor ve madem elimizden kazayı rıza ve kadere teslim ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye ve Nuriye'nin verdikleri büyük ve kutsi teselliden başka bir şey gelmiyor.'' Elbette bize en elzemiş telaş etmemek ve meyus olmamak ve birbirinin kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve korkmamak ve tevekkülle bu musibeti karşılamak ve habbeyi kubbe yapan farfaralı gazetecilerin kubbelerini habbe görüp ehemmiyet vermemektir. Bu dünya hayatı hususan bu zamanda, bu şerayet altında kıymeti yoktur. Başa ne gelse gelsin hoş görmeli.